Şimdi İsveç'te bildiğiniz gibi bir e, saygısızlık, İslam'a karşı, Kur'an-ı Kerim'e karşı, kutsal kitaba karşı bir e, çirkin bir eylem gerçekleştirilmişti ve buna ilişkin e, Milli Güvenlik Kurulu'ndan ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan e, tepkiler gelmeye devam ediyor. Diğer yandan İsveç'ten yapılan açıklamada ise üçlü muhtıraya bağlıyız denildi.
iki bin yirmi üçün ilk Milli Güvenlik Kurulu'ndan İsveç'e tepki geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılan toplantı üç saat kırk dakika sürdü. Toplantının ardından yapılan açıklamada İsveç ve Finlandiya'dan NATO üyelik sürecinde taahhütlerini yerine getirmeleri istendi. Özellikle İsveç hükümetinin Rasmus Paludan'ın cinayetine ortak olduğu belirtildi. İslam karşıtı ırkçılığın bir tezahürü olan ve milyarlarca insanın kutsal değerlerine hedef alan menfur saldırılar şiddetle kınanmış, eylemleri teşvik ve himaye edenlerin insan haklarını hiçe sayan bu nefret suçuna ortak oldukları hatırlatılmıştır denildi. İsveç'ten ise NATO sürecine ilişkin bir açıklama geldi. İsveç Savunma Bakanı Pål Jonson, ülkesinin NATO üyeliği hakkında Türkiye ve Finlandiya ile imzaladıkları üçlü muhtıraya bağlı olduklarını savunarak bunu uygulamaya yoğunlaştıklarını söyledi.
System och som har fått slut på reservdelar eller ammunition.
İsveç'in bu açıklamasına Mevlüt Çavuşoğlu'ndan tepki geldi. Çavuşoğlu, İsveç suça ortak dedi.
Yani İsveç yönetimi bu alçak eyleme izin vererek buna ortak olmuş. Bu kadar basit. Kimse bize başka bir şey anlatmaya çalışmasın.
Çavuşoğlu son çirkin eylem nedeniyle görüşmelerin durduğunu belirtti.
Bu ortamda üçlü toplantının bir anlamı olmaz.
Og det betyder, at man har